Herkese merhaba arkadaşlar. Bazı zamanlar öyle bir düşüşler oluyor ki gerçekten de o kripto parayı almazsan sabaha şunu diyorsun. Ulan bu kripto parayı şu anda alsaydım bugün böyle kar yapmıştım ya diyorsun ve o anki pişmanlığı yaşıyorsun. Ben bunu yapmadım. Dün çok güzel beş tane coin yakaladım arkadaşlar. Bu coinlere yatırım yaptım. Dünden bu yana sadece sekiz bin T L kar ettim arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım halde sekiz bin T L çok güzel bir kar oldu benim için. Ki zaten dört günlük karım ortalama otuz bin T L'ye geçti arkadaşlar spot işlemlerde şu anda. Bugün sizlerle birlikte şu anda yatırım yapılabilecek altcoin'lere bakacağız arkadaşlar. Daha doğrusu benim favori beş tane altcoin'im var. Bu altcoin'leri sizlere göstereceğim. Hem de sizler de öğrenmiş olacaksınız dostlarım. Bu kanala ilk defa geliyorsan muhakkak bu kanala abone ol ve bildirimleri aç. Her akşam saat tam yirmi üçte kaldıraçlı işlem yapıyoruz canlı yayında DLive'da arkadaşlar. Açıklama kısmından canlı yayınlarıma, DLive kanalıma gelebilirsiniz, haberiniz olsun dostlarım. Ve aynı zamanda topluluğumuza ait bir Telegram grubu bulunmakta. yedi bin üç yüz tane pırıl pırıl çok zeki altın gibi insanlar var. Sizler de bu altın gibi insanların arasına katılabilirsiniz. Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. O zaman başlayalım yavaştan isterseniz. Bakın görmektesiniz. Zaten dün yayında attım ben ortalama e, bir yayında, dün yayında attığımda dört yüz altmış bir bin lira para vardı. dört yüz altmış bin lira para şu anda dört yüz yetmiş beş bin lira oldu arkadaşlar. Güzel yükseldi yani, güzel yakaladım ben bu kripto paraları. Hemen bunları size söylemek istiyorum ki bunlarda hala bir yükseliş direnci, hala bir E M A'da, E M A Cross'ta yükseliş görmekteyim arkadaşlar. Bu yüzden bunları sizlere göstermek istiyorum. Şimdi dostlarım şöyle bir güzel gelelim. Bitcoin'e çok güzel bir yükselme oldu dün ve bizi likit etti maalesef bin dolarda. <laughs> Bu bizi mahvetti maalesef. Ama ben kaybetsem de danışanlarımın hepsi de çok güzel bir şekilde G M T üzerinden kazandılar. Bunu asla unutmamak lazım arkadaşlar. Dediğim gibi ben bencil olabilirdim. Der-, derdim ki ben kaybettim, çıkın arkadaşlar diyebilirdim. Ama dedim ki arkadaşlar çıkmayın, asla bozmayın. Çünkü bu G M T yükselecek dedim ve ne oldu? Yükseldi ve çoğu arkadaşımız da gayet efsane paralar kazanıp danışmanlıklarında güzel bir şekilde, huzurlu bir şekilde uyudular arkadaşlar. Yani şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Sizler de bizim kaldıraç işlem grubumuza gelmek istiyorsanız katıl kısmından üç yüz elli T L olan kanalın kralını alarak Discord grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. O zaman başlayalım isterseniz. Şu anda karşıda Bitcoin bulunmakta. Şu anda arkadaşlar tabii ki de Bitcoin alınabilir bir durumda mı? Yani aslında arkadaşlar şöyle baktığımızda Bitcoin'e şu kısımlardan bir alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynen bu kısımdan. Çünkü şu anda bir geri çekilme kırk bin üç yüzlere doğru bir kırk bin dört yüzlere doğru bir geri çekilme olmasını bekliyorum arkadaşlar. kırk bin dört yüzlerde paranızın yüzde yirmisiyle bir alım gerçekleştirilebilir Bitcoin'den, haberiniz olsun dostlarım. Yani Bitcoin'de biliyorsunuz ki güzel para kazandıran klasik kripto paralardan bir tanesi arkadaşlar. Ki benim şu anda Bitcoin'de ortalama yüz on bin T L'lik bir yatırımım söz konusu ve bu yüz on bin T L içerisinden toplamda altmış bin T L bir kar söz konusu arkadaşlar.
Ben otuz sekizinden alım yaptım ve güzel güzel şu an satmaktayım ve çok güzel şekilde karlarımı almaktayım arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani Bitcoin'e şu anda kırk bin dört yüzden kırk bin üç yüzden bir alım yapmak olabilir arkadaşlar. Yine aynı şekilde dostlarım şöyle baktığımızda şurasını açalım arkadaşlar, Ribbon'u. Yine görmektesiniz ki yükselişler çok çok güzel gidiyor şu anda. Ethereum'a giriyoruz arkadaşlar. Tabii ki de Bitcoin yatırım yaparsın da Ethereum'a yatırım yapmaz mısın? Bu çok komik olur arkadaşlar. Şu anda tabii ki de Ethereum'da bizim pivot dediğimiz bölgede oturmuş durumda şu an arkadaşlar. Pivot da kendini bekletiyor. Bence pivotlar R bire doğru yavaş yavaş vites atmaya başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu an bulunduğu bölge tam da çok güzel bir bölge arkadaşlar. Buradan pivot bölgesinden yavaşça yukarı doğru çıkacağını düşünüyorum dostlarım. Ben buraya bunu yanlışla girdim. Yani yavaş yavaş bu pivot bölgesinden yukarı doğru çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Bitcoin yükseldikçe Ethereum fiyatlanıyor ve güzel bir şekilde yükselmeye başlıyor. Ve şu anda bence Ethereum alınabilir bir düzeyde arkadaşlar. Unutmamak lazım. Çünkü yakın bir zaman içerisinde büyük bir ihtimalle Bitcoin bir anda fırlayacak arkadaşlar. Tabii bu yakın zaman Haziran ayı mı olur, Mayıs ayı mı olur bunu bilmiyoruz tabii ki de ama güzel bir yükseliş bekliyoruz. Şu an dip dediğimiz bölgelerde Ethereum arkadaşlar. Dibe yakın bölgelerde, dip dediğimiz bölgelerde. Peki şu an alım yapılır mı? Yani bence arkadaşlar pivot bölgesinde iki bin dokuz yüz seksenleri veren beklemeye gerek yok bence burada. üç bin otuzdan üç bin elli beşe kadar gelmiş şu anda. Herhangi bir düşüş veya yükseliş sergilememiş. Bulunduğu bölge çok orta bir bölge. Bu bölgeden bir alım gerçekleştirebilir. yüzde yirmi haberiniz olsun dostlarım. Yine B N B'ye baktığımızda B N B de çok güzel bir bölgede duruyor arkadaşlar. B N B benim desteklemiş olduğum bir kripto para. Çünkü her daim Bitcoin ile birlikte yükselen bir kripto ve fiyatlanan bir kripto para. Biliyorsunuz ki e, artan paralarınızı, sağda solda kalan paralarınızı B N B'ye dönüştürerek kar ettirebiliyorsunuz. Bu da size B N B'de fiyatlandırmaya sebep oluyor ve güzel bir şekilde fiyatlandırmada artış oluyor arkadaşlar. Şu an konuşamıyorum. Dilimde yara var çünkü, haberiniz olsun bu arada. Sakın beni linçlemeyin. Yaradan dolayı çok iyi konuşamıyorum arkadaşlar. Bende kaç B N B var? Bakıyorum şöyle. Bende toplamda bakayım şöyle altı nokta ortalama elli bin liralık bir B N B var arkadaşlar. Bende de ben de B N B yakın bir zamanda üç yüz seksenden aldım arkadaşlar. üç yüz altmıştan alım yaptım. Çok güzel yerde alım yaptım bu arada B N B'yi. Şu an hepsinden full kardayım arkadaşlar. Ben ki hala kar yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Burada yine AVAX arkadaşlar. Alınabilir bölgedeki AVAX arkadaşlar, yani çok yüksek bölge görmüş bir bölge. Yani yüz üçe kadar gördü ki Bitcoin çok çok yükselmediği halde yüz üçe kadar çıkan bir kripto para ki en baştan Bitcoin orada geldiğinde ben e, tabii ki de e, AVAX'ın daha çok yukarı çıkacağını düşünmekteyim arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu yüzden AVAX'a şu anda alınabilir bir bölgede, haberiniz olsun dostlarım. Yine içerinde Mana var bunun içinde. Mana yavaştan yavaştan yükselişe geçmiş arkadaşlar. Ben Mana'yı bir dokuzdan aldım. Çok güzel bir bölgeden Mana aldım arkadaşlar. Yani Mana da şu anda alınabilir bir bölgede. Eğer Bitcoin yükseldiğinde Mana da direkt olarak üçlere dörtlere çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunların hepsi Bitcoin'den net etkilenen kripto paralar arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bir de S X P var ki favori kripto paralardan bir tanesi arkadaşlar. Bitcoin'den çok az bir yükseliş olsun direkt abi patlıyor. S X P direkt patlıyor arkadaşlar. Yukarı yönlü oynamaya başlıyor. Çok güzel yükseliyor şu anda. Hiç kendini inşallah bozmaz. Böyle yükselmeye devam eder ki benim beklentim şu anda bin sekiz yüzler arkadaşlar. Yavaş yavaş da bin sekiz yüzlere doğru geliyor dostlarım. Yani şu anda beklentilerim bunlar arkadaşlar.
Buradan yavaş yavaş sizlere bakabilirsiniz. Her akşam dediğim gibi kaldıraç işlem yayınları yapmaktayım ve şu anda görmüş olduğunuz gibi burada spot işlemleri yapmaktayım arkadaşlar. Ben asla yatırım yapmadığım bir kripto parayı burada göstermem. Burada anlatmam arkadaşlar. Asla kar almadığım bir kripto parayı burada savunmam dostlarım ben. Haberiniz olsun. Şimdi şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Tabii bana kızıyorsunuz ediyorsunuz. Kardeşim madem diyorsun ki yani yatırım tavsiyesi vermiyorsun, niye video çekiyorsun? Bize video çekme o zaman, yatırım tavsiyesi ver. Şimdi arkadaşlar bu konu çok geliyor bana. Bu yüzden bu konuyu açık getirmek istiyorum. S P K'nın belli ihlalleri var arkadaşlar. Bu ihlalleri açmamak lazım. Şimdi S P K'nın ihlali nedir? Asla ama asla sosyal medya üzerinde yatırım tavsiyesi vermek yasaktır. Şimdi ben burada kalkıp da sizlere bu kripto paralara yatırım yapın dersem, siz para kazansanız bile ben burada suçlu duruma düşüyorum. Yasak olan bir kural olan bir kuralı çiğniyorum arkadaşlar. Bu yüzden bu da beni sıkıntıya sokacaktır. Şimdi biliyorsunuz ki şu anda yatırım tavsiyesi değildir dediğimde en azından kendimi savunmaya alıyorum. En azından alıyorum. Yani en azından bir savunmam oluyor elimde. Ama ben yatırım tavsiyesi değildir derken size yatırım yapmayın demiyorum veya yatırım yapın da demiyorum. Bu size kalmış bir şey. Ama ben şunu demeye çalışıyorum. Ben yatırım yapmadığım bir kripto parayı asla burada savunmam. Ve asla kazanmadığım bir kripto paraya burada kazandım demem ki benim her şeyim şeffaftır. Her şeyim şeffaftır. Kaldıraç işlemleri yayında yaparım. Spot alımlarını yayında yaparım. Her şeyimi canlı yayında yapıyorum arkadaşlar. Her şeyimi birebir canlı yayında yapıyorum. Telegram grubunda her yaptığımı harfi harfi yazıyorum. Her şeyim şeffaf benim. Ayrı ayrı yapmış olduğum bir şey yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani ben kendime ne kadar güveniyorsam o kadar burada paylaşıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, korkmayın yani. Ama maalesef bu ihlallerden dolayı yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sorumluluk kabul etmiyorum arkadaşlar. Tüm sorumluluk size ait, haberiniz olsun. Ben burada sadece yol gösteriyorum. Bu yoldan yürümek sana kalmış, yola gitmemek sana kalmış arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Çok tatlı insanlarsınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyorum.